İlk düdüğünü çaldı mücadeleye Vanspor başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Futbolun konuşulduğu, zevkli, çekişmeli, bol gollü bir mücadele diliyoruz değerli izleyenlerimiz. Savunma arkasına doğru, sol tarafa doğru iyi bir pas geldi. Harun Kavaklıdere topla buluştu. Sol ayağı yaptı ortasını iyi noktaya doğru. Son anda kafayla İlker'in müdahalesi. Köşe vuruşu diyor karşılaşmanın hakemi. Deneyimli teknik adam. Sağ kanatta şimdi Mert Örnek topla buluştu. Mert. Mert önündeki hareket alanını iyi değerlendirdi. Mert, Mert ceza sahası içerisine doğru son anda Haşim Arda. Haşim Arda Sarman. Ahmet. Savunma arkasına doğru ceza sahası içerisinde bir tehlike olabilir. Bekircan Kara topla buluşacaktı. Son anda topuna bir müdahale, bir orta geldi. Son çizgi üzerinden. Top çıkmadı. Tehlikeli pozisyon. Bir şut üstten direğe çarptı, dışarıya çıktı. Son olarak bir müdahale var. Köşe vuruşu kullanacak Vanspor on ikinci dakika. Ahmet Eren yükseltmek isteyecekti topu. Dolduruldu, ceza sahasına kafayla indirildi. Boşta kaldı, bir şut top ağlarda. Mert Örnek attı. bir sıfır öne geçti. on üçüncü dakikada Vanspor takımını öne geçirdi. Kırmızı siyahlılar bir sıfır önde. Vanspor değerli izleyenler. Gol Mert Örnek. İkinci gole gidiyor Vanspor. Bir şut geldi ceza sahası içerisinde. Fuat Bavuk vurdu. Top yandan dışarıya çıktı. Haydi şimdi sağ kanada geçti. Ona doğru bir top. Harun Kavaklıdere ceza sahasına doğru sokuldu. Yaptı ortasını, iyi nokta, bir kafa. İkinci gol geldi. Yusuf Abdioğlu takım kaptanı farkı ikiye çıkardı. Vanspor'da değerli izleyenler. yirmi üçüncü dakika. Gol Yusuf Abdioğlu, asist Harun Kavaklıdere. Fuat Bavuk vurdu kafayı, kontratak şansı olabilir Van adına. Sol kanattan hareketlenen futbolcu Harun Kavaklıdere. Bir anda dörde üç yakalandı Belediye Derince Spor. Harun uzak noktada top bekleyen Mert Örnek var. Yapılan orta yerden sekti. Volkan Mert Korkmaz. Ümitcan top bekliyor. Yapılan orta. Penaltı kararı çıktı. Derince adına. Ankara Bölgesi Hakemi Mustafa Ünver işaretini verdi. Batuhan topa geldi. Batuhan vurdu. Fark bir indi. Batuhan'ın golü. Belediye Derince Spor golü buldu. Golcüsü Batuhan Altıntaş'la otuz dördüncü dakika skor iki bir oldu.
Ee, biraz önce bahsetmiştik. E, oyun kurarken
Son çizgi üstünde bu arada ceza sahası için üçüncü gol şansı. Top ağlarda. Vanspor üçüncü golü buluyor otuz yedinci dakika. Bekircan Kara.
Son çizgi üstünden yapılan orta. Mert örneğe doğru Mert vuruyor. Sol ayağıyla top üstten dışarıya çıktı. Paslaşarak kullanıldı. Kaleye doğru yüksek gönderildi top. Fuat Bavuk öncesinde top filelerle buluştu ancak kaleci Volkan Mert'e yapılan hareket faul. İlk yarıda son saniyeler derken karşılaşmanın hakemi Mustafa Ünvers ilk yarının son düdüğünü çaldı. İkinci yarıya Belediye Derince Spor başladı. İki takıma da Nokta T V olarak başarılar diliyoruz. Anıl Emre, Batuhan. Ceza sahası içerisinde Derince tehlikesi, bir şut geldi. Savunma kapandı. İkinci hamle olur mu? Uzaklaştırdı Vanspor savunması. Çok güzel bir pas. Sercan koştu. Batuhan top bekliyor ceza sahasında. Yerden bir pas. Deniz Alp sol ayağında. Deniz Alp şimdi Sercan aldı. Uzak noktada bomboş. Orta geldi. Boş durumda. Son anda müdahale. Berat vurdu. Kaleciden döndü. Abdülsamet çıkardı. Atak devam edecek. Berat bir kez daha top kendisinde. Berat'la gole yaklaştı Belediye Derince Spor. Ümitcan. Ümitcan. Top hala kendisinde. Ümit yerden orta. Boşta kaldı top. Uzak nokta Yusuf Saruhan'dan önce. Yusuf'tan önce Mert kademeye girdi. Son vuruşu yaptırmadı Yusuf Saruhan'a. Orta geldi. Açtı kafalardan. Sekti, uzaklaştı top. Bir şut geldi. Paralel gitti kaleye. İkinci hamle gelir mi? Kaleye topu gönderen oyuncu Erdem de az önceki pozisyonda. Yusuf topun gerisinde. İyi yaptı ortasını. Boşta kaldı. Son anda bir vuruş. Abdülsamet Damlu ama offside bayrağı havada mı? Offside bayrağı Belediye Derince Spor için kalktı değerli izleyenler. bir bir değerli izleyenler. Ceza sahası içerisinde bir tehlike olabilir. Uzaklaştırdı Van Spor savunması. Samet Ali Kaya ile geliyor şimdi. Vanspor sağ tarafa doğru Hasan Bilal aldı. Hasan karşısında Haşim Arda var. Hasan kaleye doğru bir plase vuruş oldu. Batuhan Altıntaş. Furkan Akın. Furkan, Batuhan. Batuhan İsa'ya atmak isteyecek. Atak devam edecek mi? Anıl Emre aldı şimdi. Anıl son çizgi. Yapılan orta. Batuhan'a gelmedi. Son anda Yusuf Abdioğlu.
Samet Ali bir anda gönderdi topu, offside yok, vurdu, top ağlarla buluştu. Hasan Bilal'in golüyle skor dört bir oldu. O da Van Spor'da asistle başlıyor. Karşılaşmanın son düdüğünü çaldı mücadelenin hakemi Mustafa Ünver. Vanspor Belediye Derince Spor karşısında sahadan dört birlik üstünlükle ayrıldı. Değerli futbol severler.